Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Son günlerde Terra Luna hakkında çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kripto piyasasındaki görülmemiş bir olay yaşandı ve büyük bir depremle neredeyse sıfırlandı arkadaşlar Terra Luna. Peki şimdi ne olacak? Nasıl bir işlem yürüyecek? Onunla ilgili bilgiler vereceğim sizlere. Bildiğiniz gibi Terra Luna'nın ekibi üç yüz altmış beş milyon olan dolaşımdaki hacmi görmüş olduğunuz üzere altı nokta dokuz trilyona çıkarttı arkadaşlar. Tabii dolaşımdaki miktar arttığı için de fiyat çok hızlı bir şekilde düştü. Tabi burada U S T'de yaşanan kriz sonucunda ortaya çıktı arkadaşlar. Tabi Luna yatırımcılarına gerçekten çok büyük bir darbe vurdu. Neredeyse spottan lig olma gibi bir olay oldu. Şimdi arkadaşlar tabi Luna'da artık fiyat nereye gider, nasıl olur bil-, bilmek çok zor gerçekten. Çünkü düştüğü yerde, yerlerden tekrar da aşağıya düştü. Görmüş olduğunuz üzere mesela günlükte baktığımızda yine yukarı çıkıp tekrardan çok hızlı bir şekilde düştüğünü görebiliyorsunuz. üç katlar, dört katlar, e, gün içerisinde yapabiliyor. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Tabi dikkat ederken bunu da fırsata çevirebiliriz arkadaşlar. Peki nasıl? İşte MEXC borsasının bir şu anda vadeli işlemler yarışması var. Ve bu yarışmada görmüş olduğunuz üzere kar, kar zarar sisteminde on bin dolar kazanma ihtimalimiz var. Aynı zamanda en yüksek hacme ulaşan arkadaşa Mustang Eco Boost kazanıyor. Ve günlük en iyi yatırımcılar ise on adet iPhone on üç Pro Max kazanma, aynı zamanda PlayStation beş kazanma şansı mevcut arkadaşlar. Toplamda yüz elli bin dolar değerinde ödül ve lüks küp büyük ödül ve dediğimiz gibi aracı kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Buradaki önemli olan hacim sıralamasına girebilmek arkadaşlar ve aynı zamanda kar zarar, e, sıralamasında yukarılarda olmak. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Buradan şimdi kaydol butonuna basarak bir transfer etmenizi istiyor. Vadeli işlem cüzdanınızda toplam bakiyesi yüz dolar ve üstünde olmalıdır diyor. Yani biz buraya transfer yapmamız gerekiyor. Transfer et dediğimizde arkadaşlar, transfer et dediğimizde buradan aktarım yapacağız. Yine buradan transfer butonuna bastığımızda spot cüzdandan vadeli işlemler cüzdanına diyorum ve tümünü seçiyorum. Tabi burada yüz dolar olması gerekiyor. Ben şu anda küçük bir meblağla deneme yapıyorum sizler için ve transferi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şu anda vadeli işlemlere geçiş yaptı. Oradaki dolar miktarı şimdi göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere geçiş yaptı. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar Futures'tan vadeli işlemler sayfasını açıyoruz. Ve buradaki vadeli işlemler sayfasını açtıktan sonra yapmamız gereken işlem tamamen şu şekilde bir işlem olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Luna U S D T'den seçtik buradan Luna U S D T'yi ve burada grafiği görebiliyoruz. Grafiği gördük.
Grafiği gördükten sonra arkadaşlar burada yapmamız gereken buradan bir X olayını ayarlamamız, kaç X gireceğimizle ilgili buradan işlem yapabiliyoruz. Buradaki butonu mesela ben on x yapıyorum. Şu anda long açarken on x kullanabileceğim. Yine buradan da on x kullanabileceğim. Arkadaşlar şunu anlat, şunu unutmayın. Gerçekten vadeli işlemler çok riskli. O yüzden çok yüksek miktarlarla girmenizi tavsiye etmem. Eğer yüksek miktarla da giriyorsanız çok yüksek kaldıraç kullanmayın. on x bile fazla gelebilir. Terra Luna için şu anda on x gerçekten çok riskli bir oran. Onu da değiştir, daha da azaltabilirsiniz. Peki nasıl işlem yapıyoruz? Buradan gireceğimiz bir fiyatı belirliyoruz. Yani şurada görmüş olduğumuz fiyatlar burada yazıyor arkadaşlar. Şuradan on beş dakikalığı, otuz dakikalığı alalım mesela. beş dakikalığa çekeyim. Evet, görmüş olduğunuz üzere grafik aşağı doğru iniyor beş dakikalıkta. Peki ne yapabiliriz? Ee, ben long açmak istiyorsam eğer buradaki miktarı alabilirim. Buradaki miktarlardan biriyle açabilirim. Yani short satıcıların fiyatlarıyla açabilirim. Ve buradan elimdeki bütün parayla açmak istiyorsam bunu işaretleyip daha sonra long aç dediğimde görmüş olduğunuz üzere sekiz birimde onayla deyip işlem açabilirim. Tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi burada işlem yapabilmek için, e, şeye katılabilmek için, yarışmaya katılabilmek için minimum yüz dolar aktarmak gerekiyor. Ondan sonra katıl butonuna basabilirsiniz. Aynı zamanda daha düşük miktarlarla da işlem yapabilirsiniz yüz dolar attıktan sonra. Ben şimdi iki buçuk dolarlık bir işlem açacağım. Şunu biraz daha azaltayım. Riski azaltmak için. Mesela beş x'lik bir işlem açmak istiyorum. Ve buradaki fiyatı kullanmak istiyorum dedim. Yine baktığımızda beş x long diyor. dört birimlik işlem yapmak istiyor musunuz diyor. Onaylıyorum ve görmüş olduğunuz üzere işlemimiz açıldı arkadaşlar. Tekrardan bu işlemi kapatmak için yapabileceğimiz bazı işlemler var. Bunlardan bir tanesi hızlı kapat veya da fiyat girerek kapatabiliriz buraya. Ee, mesela şuradaki bir fiyatı buraya girerek veya şuradaki bir fiyatı buraya girerek ve miktar seçerek mesela yüzde yüz deyip long kapat diyerek kapatabiliriz. Veya hızlı kapatla hemen anında kapatabiliriz. Ben hızlı kapatla kapatmak istiyorum ve kapattım. Gördüğünüz üzere Terra Luna işlemimiz U S D'de işlemimiz gerçekleşti. Ee, aslında işlem basit ama çok riskli. Dediğim gibi, e, beş x üzerinde çalışmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Eğer MEXC borsasına üyeliğiniz yoksa arkadaşlar açıklamalar kısmına bırakmış olduğum referans linkimden üye olabilirsiniz. Lütfen vadeli işlemler yaparken çok dikkatli olun. Gerçekten çok riskli ve çok hızlı bir şekilde p-, paranızın sıfırlanabileceği bir alan. O yüzden dikkatli olmanız gerektiğini söylüyorum. Daha detaylı bilgilendirme için açıklamalar kısmına bırakmış olduğum Telegram linkinden bana ulaşabilirsiniz. Yine dediğim gibi eğer MEXC üyeliğiniz yoksa Luna'da kaldıraçlı işlem yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmına bırakmış olduğum indirimli referans linkiyle tıklayarak üye olup kazanabilirsiniz.